Şire. Elhamdülillah. Le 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 le. Le zatış mird veçili. Le le le. Ya Allah. Ya kuvvet Xudi. Yani Muhammed selavat. Xurî sorik da xel feqîr bûn. Xel nika biçana, kerawan tune bû, hespa wan tune bû.
Ben Hatice Doğan, Mazıdağ'da oturuyorum. 4 çocuk annesiyim. Annemin en küçük çocuğuyum. Annemin size dediği şey, annem 103 yaşında, o da Mazıdağ'da ikametgah ediyor. Annemin daha önce anlatmak istediği 95 yıl önceki ciddi bir salgını anlattı. O zaman küçük yaş gruplarına çok temas ettiğini, çocukların çok fazla öldüğünü, o zamanın ulaşımı yoktu. İnsanlar eşekle, atla çocuklarını götürüyordu ama yolda vefat ediyordu, geri getiriyordu. İçler acısıydı. Ama şimdi annem koronavirüse yakalandığı zaman atlatacağına inanmıyorduk. Kesinlikle yoğun bakıma götürdüğümüz gün annemin bittiğine inandım ben. Annem bugüne kadar hep doğal beslendi. Hiç hazır bir şey yememiş. Hiçbir hastalığı olmadığından dolayı çok şükür Mardin Devlet Hastanesi'nde Covid-19 servisinde o kadar güzel baktılar ki yaşlılara. Yaşlıları çoğusunun refakatçisi yoktu. Doktorlarımız Ahmet Bal hocamız, Erdal hocamız ekibiyle beraber bu yaşlılara o kadar hem moral vererek tedavi ediyorlardı. Annem 2 gün yoğun bakımda, 14 gün serviste. Çok şükür çok güzel bir şekilde atlattı. Koronaya yakalanmadan önce. Hatta bu bir ay önce odununu kırdı, kömürünü yerleştirdi. Covid-19'a yakalandıktan sonra 7 gün evde Favir-Kovir tedavisi yaptık. Durumu ağırlaşınca Mazıdağı İlçe Hastanemize götürdük. Oradan sevk ettiler sağ olsun Mardin Devlet Hastanesi yoğun bakımına. 2 gün yoğun bakımda kaldıktan sonra 14 gün de serviste kaldı. Şimdi maşallah sağlığına kavuşmuş, durumu çok iyi. Bu sabah yine kalktı, odun artta kalan biraz kırmadığı odunu kalmıştı. Hastalığa yakalandı ya. Baktım eline baltayı almış, orada dur dedim. Sakın ha. İyileşmeden odun kırmak yok. Yani Rabbim bütün hastalarımıza annem gibi acil şifalar versin.
Lolo dî ser bikamilo.